Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor. Sabahleyin yavan ekmek, yoğurt ekmek yediniz mi? 52 yaşındayım. Bugüne kadar ben ağlamadım. Ya Gülçin'e gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz? Fabrikaya iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. Adamdan rica ettim dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu <laughs> yaptı beraber oturduk yedik ya. Ne görüyorsunuz gözlerimi? Bizi bu duruma düşürürler. Akımı irade Sevinci görüyorum ama rakamları durmayı isterim. Şimdi ben? ekonomi rakam işi. Bir tane test kitabı olmuş 80-90 lira. Bir yaprak test olmuş 50 lira. Ekonomi rakam işi. Ekonomi temenni işi. Ekonomi güven işi. Ben 19 yaşındayım. Babam bana diyor evleneceksin bir dala tutun. Şimdi ben bu durumda nasıl tutunabilirim? Ekonomi istikrar işi. Gelin çocuklarıma nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum bir görün bakayım. Benim yaşadığım hayatı gelin siz yaşayın bakalım. Ekonomi beklenti işi. Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.